Şimdi arkadaşlar bu polinomun köklerini bulacağız. Bakın şöyle yapacağız. Dikkatli bakalım önce. Şu ifadeye dikkatli bakın. Gençler burada her ikisinde de x kare çarpanı olduğu için x kare çarpanını dışarı aldığımda x artı iki oluyor bu ifade. Bakın zaten şu x çarpı x kareye karşılık geliyor. Bu da iki çarpı x kareydi. Siz şu x kareleri biz ne yaptınız? Bir parantez yapıp bakın parantez burada. Parantezi katsayı yaptınız, kısa yaptınız. Bunların üzerlerini çizdiğinizde neler kaldı? X ve iki kaldı. Onlar nerede? İçeride bakın. Gerçekten bununla bunu çarptığım zaman x küp yapıyor. Bununla bunu çarptığım zaman da iki yapıyor. iki x kare yapıyor bakın. Aynı düşünceyle şurayı da eksi parantezine alın. Eksi bir parantezine alın bakın gençler. Düzeltiyorum. Eksi bir çarpı şeklinde yazın. Bakın ne oldu? X artı iki bulunmuş oldu. Demek ki burada arkadaşlar dikkatli baktığımızda bakın x artı ikiler ortak çarpanlar oldu. Bunu dışarı yazarsak bakın gençler x artı iki bir parantez yapıp parantezin katsayısı olarak yazarsak burada x kare kalıyor. Bunları dışarı aldığımızı düşünelim. Burada x kare kalıyor. Burada eksi bir kalıyor. Bakın bu yaptığımız iş, iş, işin ismine, işin adı çarpanlara ayırma. Yani biz şu polinomu ne yapmış olduk? Çarpanlarına ayırmış olduk arkadaşlar. Evet. Demek ki Px polinomu bakın. Px polinomu x artı iki çarpı x kare eksi birmiş. Bizde Px polinomunu sıfıra eşitlememiz isteniyor. Sıfırlarını dediği için sıfıra eşitliyoruz. Buradan ayrı ayrı bu ifadeleri ne yapmamız lazım? Sıfıra eşitlememiz lazım. Bakın x artı ikiyi sıfır yapan x değeri eksi ikidir. Çünkü eksi iki yazarsam sıfır yapıyor. X kare eksi biri sıfır yapan x değeri ya birdir ya da eksi birdir. Çünkü buranın bir olması lazım ki sonuç sıfır olsun. Karesi bir olan ifadeler ya birdi ya da eksi birdi. Değil mi? Demek ki bu polinomumuzun gençler sıfır yapan kök değerleri eksi bir, bir ve eksi ikiymiş. Bakın eksi iki var. Eksi bir var. Bir de bir var. Bir de burası. Peki polinomumuz aşağıdan mı geliyor yukarıdan mı geliyor kolları? Peki polinomumuz y eksenini nerede kesiyor? Polinomumuzun sabit terimi y ekseninin kesildiği yerdir bakın gençler. Yani P sıfır eşittir eksi iki. X yerine eksi iki verdiğinizde y değeri eksi, özür dilerim. X yerine sıfır verdiğinizde y değeri eksi iki oluyor. Nereden geçiyormuş y ekseninde? Eksi ikiden geçiyormuş. Bakın burası da eksi iki. Peki bu polinomumuzun x yerine eksi ikiden küçük bir değer verdiğimizde, mesela eksi üç verdiğimizde polinom pozitif mi negatif mi oluyor? Bakın eksi üç verdiğinizde eksi üç artı ikiden burası eksi bir oluyor. Evet. Eksi üç verdiğinizde burası dokuz eksi birden sekiz oluyor. Çarpıldığı zaman eksi sekiz oluyor. Demek ki bakın gençler şu eksi ikinin sol tarafında Temsili bir değer verdik. Sonucumuz negatif oldu. Demek ki kollarımız nereden gelecek? Alt taraftan gelecek. Yani kollarımız şöyle olacak. Kırmızıyla çiziyorum. Bakın kollarımız böyle gelecek. Sonra buradan yukarı dönecek. Bak eksi bire geri indi. Sonra ne yaptı? Eksi ikiye doğru hareket etti. Sonra bire döndü. birden geçti gitti. İşte bizim grafiğimiz böyle olacakmış. Tabi burada çizerken şunların paralel olmasına dikkat edeceğiz. Yani kabaca şöyle olacak bakın gençler. Böyle gidecek. Evet. Kabaca çizdik. Şurası eksi bir. Şurası, özür, artı bir. Şurası eksi bir. Şurası eksi iki. Şurası eksi iki. Aşağı yukarı böyle bir şey olacak. Anlayabildik mi gençler ne demek istediğimi? Geçiyorum arkadaşlar. Buradasınız değil mi arkadaşlar? Evet.
Geçelim hocam. Ben buradayım mesela.
Geçiyor. Tamam, geçiyoruz arkadaşlar.
Durum.
Şimdi polinomun sıfırlarını bulalım diyor. Bu polinomu sıfır yapacağız arkadaşlar. Bu polinom sıfır nasıl yapılır bakalım beraber. Arkadaşlar öncelikle tam kare ifadeleri bir hatırlayalım. Arkadaşlar tam kare ifade demekti? A artı B'nin karesi nasıl yazılırdı? A artı B ile A artı B'yi iki defa yan yana çarpardık. Bu çarpma sonunda A kare artı, bakın A çarpı A, A kare olacaktır. A çarpı B, A B olacaktır. B çarpı A'yı da yine A B olarak alalım. Artı A B. B çarpı B de B kare olacaktır. B çarpı B de B kare olacaktır. B kare. Bunu siz düzenlediğinizde A kare artı iki A B artı B kare bulacaksınız. Eğer siz özel olarak burada B'nin yerine eksi B alsaydınız şu ifade eksiye dönüşecekti. Oldu mu? Yani şurası eksi olsaydı ne olacaktı? Şu ara eksi olacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Bunun ismi tam kare açılım. Daha önce şöyle e, bir iki tane sayının toplamının karesi x artı y'nin toplamının veya farkının karesi diye düşünebiliriz. X kare eksi iki tane xy artı y kare diye düşünebiliriz. Şimdi biz arkadaşlar şu ifadeyi şu pozisyona döndürmeye çalışacağız. X kare var mı? Var. Peki iki çarpanını oluşturalım. Eksi dört x'in yerine eksi iki çarpı iki x yazalım. Evet. Bakın şu iki formüldeki şu iki bak. Şu iki. Şu x kare, şu x kare.
Evet. Şu iki x ne anlama geliyor? Bu iki x, x ile y'nin çarpımı. Yani toplama giren iki sayının çarpımı. Ya, x burada olduğuna göre iki de burada olacak. Bu ikinin bakın şu iki o zaman bu ne anlama geliyor? Y anlamına geliyor bak. Gördünüz mü? Bu ne anlama geldi? Y anlamına geldi. Formülde y'nin karesi var. Demek ki buraya ne eklememiz lazım? dört eklememiz. Burada ne olması lazım? dörtün olması lazım. Ama burada ne yazıyor? Eksi bir yazıyor. Peki eksi biri dörde nasıl dönüştüreceğiz? Buraya dört ekleyip dört çıkaracağız. Arkadaşlar yani aslında ne eklemiş olduk? sıfır eklemiş olduk. Eksi biri de yanına yazıyorum. Sonuçta bakın bizim bu işlemi yaparken amacımız burada tam kare bir ifadeyi oluşturmak olacak. Bakın x kare eksi dört x eksi bir ifadesini sıfır yapıyoruz. X kare eksi dört x ifadesinde arkadaşlar biz kırmızıyla her taraf kırmızıyla A dört ekleyip dördü çıkartıyoruz. Aslında ne eklemiş olduk? sıfır eklemiş olduk bakın. Sonra şuradaki eksi bir de yerine yazayım. Eksi bir eşittir sıfır. Peki bu ne işe yarayacak? Bakın şu ifade, şu ifade tam kare bir ifadedir. Bakalım görelim şimdi. X kare eksi dört x artı dört aslında x eksi ikinin parantez karesidir arkadaşlar. İşte burada x kare x eksi ikinin parantez karesi yazdığımızda dışarıda eksi dört eksi bir kalacak. Eksi dört eksi bir ne yapacak? Eksi beş yapacak. Bu da sıfır eşit. Arkadaşlar şimdi hangi sayıdan beş çıkarsa sıfır yapar? beşten beş çıkarsa sıfır yapar. Demek ki arkadaşlar x eksi ikinin karesinin karşılığı bakın neymiş arkadaşlar? beşmiş. Peki hangi sayının karesi beştir? Artı eksi kök beşin karesi beştir. Dolayısıyla x eksi iki ne olmak zorunda? Artı eksi kök beş olmak zorunda. Bu iki bu tarafa artı iki diye gönderdiğinizde x'in karşılığı iki artı eksi kök beş bulunacaktır. Demek ki gençler bu polinomu sıfır yapan x değerleri iki artı kök beş veya iki eksi kök beşmiş arkadaşlar. Geçiyorum bunu. Geçelim arkadaşlar.
Geçelim hocam.
Şimdi bakın, bakın iki artı kök beş, iki eksi kök beş gördünüz mü?
Hocam.
Biz de şunu bulalım beraber.
Arkadaşlar bakın burada şunu hatırlayalım. X artı birin karesinin açılımı neydi? X kare artı iki x artı birdi. Bakın şu kısım burada var. Gördünüz mü? Demek ki bir yok. biri kendimiz oluşturacağız. Demek ki buraya bir ekleyip bir çıkaracağız. X kare artı iki x. Sonra bir ekleyip bir çıkartıyorum arkadaşlar. Artı bir eksi bir. bir ekleyip bir çıkarmak ne demek? Aslında sıfır eklemek demek. Yani hiçbir şey yapmamış oluyorsunuz arkadaşlar. Eksi dört eşittir sıfır. Peki benim işime yarayacak kısım neresi? Burası. Burası x artı birin parantez karesi. Yukarıda yazmıştım arkadaşlar. Peki bunu nereden bildim? Nereden uydurduk? Arkadaşlar x artı bir ile x artı biri çarpın. Bakın x çarpı x x kare olacaktır. X çarpı bir x olacaktır. bir çarpı x x yapıyor. Yine aynı düşünceyle. bir çarpı bir bakın ne oldu? bir oldu. Toparladığınızda bunları x x daha iki x yaptı burası. Evet gençler, x kare artı iki x artı bir gençler x artı birin kare açılımı olmuş oldu. Şimdi gençler bakın şu ifadeyi altını işaretledim. Bu x artı bir karenin açılımı. Arkadaşlar eksi ve eksi dört tane yaptı. Eksi beş yaptı. Toplam sıfır. Gençler hangi sayıdan hangi sayı çıkarsa beş e, hangi, gençler aynı sayılar birbirinden çıkarılırsa sıfır yapacağı için buranın olması lazım? beş olması lazım. Gençler x artı bir kare beşe eşitmiş. Peki neyin karesi beşti? Arkadaşlar artı eksi kök beşin karesi eksi beşti. Demek ki arkadaşlar şurası bir. Demek ki biri bu tarafa gönderirsek x değeri bakın gençler eksi bir eksi kök beş veya eksi bir artı kök beş olacakmış. İki tane değer arkadaşlar. Geçiyorum bunu da. Evet arkadaşlar, etkinlik kısmındayız.
Geçin hocam.
Evet gençler, etkinlikte ne diyor bakalım bir. Ee, burada ne anlatıyor bir bakalım diyor. Kalan teoremi demiş. Bunu anlatacağım birazdan ne anlama geldiğini gençler. Diyor ki Px polinomunu x eksi iki ile bölümünden kalan iki farklı yöntemle bulalım diyor. Biz de iki farklı yöntemle bulacağız arkadaşlar. Bir önceki dersimizde şöyle üzerinden hızlıca geçmiştik. Şöyle bir göz ucuyla bakıp geçmiştik. Şimdi bunun nasıl bir durum oluşturduğunu beraber görelim. İki türlü çözelim. Önce ilk öğrendiğimiz yöntem uzun yöntem. Bunu yapacağız. üç x kare artı dört x eksi beş polinomunu arkadaşlar x eksi ikiye böleceğim. Bu bölmeyi nasıl yapacağım bakınız.
Gençler, amacım üç x karenin tam altında üç x kare oluşturmak. Bunu oluşturmak için şunu ben üç x ile çarpmam lazım. Bakın şu ifadeyi şurada, ancak burada şu üç x ile şu ifadeyi çarparsam üç x kare oluşuyor. Peki bununla bunu çarpmak yetmiyor. Aynı zamanda bakın şu ifadeyi şu ifadeyi üç x ile çarpmış oluyorum. Peki üç x çarpı x üç x kare. üç x çarpı eksi iki eksi altı x. Şimdi bunu yazdıktan sonra normal bölmede yapılan işlem neydi? Çıkarmaydı. Arkadaşlar çıkarma yapacaksınız. Bunun işareti artı için artı olduğu halde olduğu için biz bunun işaretini değiştireceğiz. Bunun gizli işareti neydi? Artıydı. Bu işareti ne yapıyorum ben? Değiştiriyorum. Artıyı eksi yapıyorum. Eksiyi artı yapıyorum. Peki ne oldu şimdi? Eksi üç x kare artı üç x kare gitti. dört tane x burada var. altı tane x burada var. on tane x oldu. Eksi beşi aşağı indirdik. Bakın ne oldu? on x eksi beş oldu. Peki on x eksi beş arkadaşlar, on x eksi beş. Biz burada on x'i bulmak için neye çarpmamız lazım gençler burayı? on ile çarpmamız lazım. Çarpıyorum bakın. on çarpı x on x. on çarpı eksi iki eksi yirmi. Bunların işaretlerini değiştirdiğimizde, paydadaki ifadenin işaretlerini değiştirdiğimizde, çıkardığımızda yani bunları birbirinden eksi, bak ne oldu? Artı oldu. on x ile on x gitti. Bakın artı yirmiden beş çıkarttık. Ne oldu? on beş oldu. İşte bu polinomun sağlaması. Bak bu polinomu biz x eksi ikiye böldüğümüzde kalan ne oluyormuş? on beş oluyormuş. Yazıyorum şimdi bölmenin sağlaması. Bölmenin sağlaması nedir gençler? Bölen ile bölüm çarpılır. Kalan ne yapılırdı? Eklenirdi. Px polinomu, şu polinom x eksi ikiye bölünmüş. Bölüm üç x artı on olmuş. Kalan da on beşmiş. İşte bize bunu soruyordu. Bu şekilde uzun uzun yapabiliriz. Arkadaşlar buradaki işlemden sonra bakın ilginç bir durum var. Bakın ben şu on beşi bulmak için acaba burada ne yapabilirim? Dikkatli baktığınızda şurada x'in yerine şu çarpanlardan birini sıfır yapan değeri yerine yazdığınızda, bakın gençler, çarpanlardan birini sıfır yapan değeri yerine yazdığınızda, mesela x yerine iki yazdığınızda bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Burası komple ne oluyor? Sıfırlanıyor. Yani ne oluyor? on beşi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Görebildiniz mi? Bakın demek ki biz gençler böleni sıfırladığımızda, böleni sıfıra eşitlediğimizde x eksi ikiyi sıfır yapan x değerinin iki olduğunu bilip ikiyi şurada yerine yazdığımızda şu çarpan komple ne olmuş oluyor? Sıfıra dönmüş oluyor. Gördünüz mü? Demek ki gençler x yerine iki yazdığımızda sadece burası sıfır oluyor. Şu kısım sıfır oluyor. Sadece on beş kalmış oluyor. Yani x yerine biz iki yazdığımızda, yani P ikinin karşılığı bak ne oldu? on beş oldu. Demek ki bu polinomun X eksi iki ile bölümünden kalan neymiş? on beşmiş. Burada kabaca ne yaptık? X eksi ikiyi sıfır yapan x değerini bulduk. Bu da ikidir. Anlaşıldı galiba. Geçiyorum. Bir sonraki örneğe bakalım.
Geçin hocam.
Kolay, zor değil. Aynısını yapacağım bakın. Uzun uzun bölmeyeceğim. Sadece kısa yöntemi kullanacağım. Arkadaşlar bu polinomu eğer buna bölüyorsak arkadaşlar bunun pozisyonu şöyle olacak. Px polinomu x artı bire bölünecek. Burada bir bölüm polinomu olacak. Bölüm polinomu. Bölüm x diyorum. Bir de kalan olacak. Kalan. Kalan yazdım. Şimdi arkadaşlar burayı sıfır yapan x değeri görülüyor. Bakın eksi bir. Eksi bir yazdığımda komple burası ne oluyor? sıfır yapıyor. Gördünüz mü? Demek ki x yerine ne yazmam lazımmış? Eksi bir yazdığım zaman bakın neyi buluyorum? Kalanı buluyorum. Sadece kalan ifade kalıyor. Burası sıfır oluyor. Sadece kalan ifade kalıyor. Demek ki p eksi bir bize neyi buluyormuş gençler? Kalanı bulduruyormuş. O zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? X gördüğüm yere eksi bir yazmam lazım. Şu polinomda px eşittir iki x küp eksi iki x kare artı iki polinomunda x'in yerine bakın ne yazıyorum? Eksi bir yazıyorum. Eksi bir. iki çarpı eksi bir küp eksi iki çarpı eksi bir kare artı iki. Eksi birin kübü eksi bir yapıyor. Bu neyle çarpılıyor? iki ile çarpılıyor. Eksi iki çarpı eksi birin karesi artı bir oluyor. Artı iki. Eksi iki artı iki sıfır yaptı. Sadece eksi iki kaldı bakın. Demek ki cevabımız eksi ikiymiş. Peki bunu böyle yaptık. Kısa yöntem. Peki uzun yöntemle yapsaydık iki, eksi iki bulabilecek miydik? Hemen hızlıca yapıyorum. Gençler iki x kübü eksi iki x kare artı iki ifadesini hemen x artı bire bölüyorum. Burada tam bunun altındaki x küp oluşturmak için neyle çarpmam lazım? Batuhan iki x kare ile çarpmam lazım. Bak iki x kare x ile çarpıldığında iki x küp oluyor. iki x küp oldu. iki x kareyi bir ile çarptım. Artı iki x kare oldu. Bunları birbirinden çıkaracağım şimdi. İşaretlerini değiştiriyorum. Bu artıyı da eksi yaptım. Artıyı da eksi yaptım. Topladım, bunlar gitti. Eksi iki x kare, eksi iki x kare daha eksi dört x kare yaptı. Artı ikiyi aşağıya indirdik. Burada eksi dört x kare oluşturmak için benim bunu eksi dört x ile çarpmam lazım. E, çarptığım zaman ne oldu? Eksi dört x çarpı x, eksi dört x kare. Eksi dört x çarpı artı bir ne oldu? Eksi dört x oldu. Bunları alt alta topladığımda İşaret değiştiriyorum. Eksi artı artı eksi artı topladım gitti. Sonuçta dört x artı iki kaldı. Peki ben bu dört x'i atmak için tam altında eksi dört x oluşturacağım. Bunun için de ne yapıyorum? Tam altında dört x oluşturacağım. Tam altında dört x oluşturmak için ben burada ne yapıyorum? Ee, burada dört ile çarpıyorum. dört ile çarptığım zaman dört x artı dört oluyor. Şimdi bunları alt alta çıkarttığımda artı dörttü, eksi dört yaptım. Artı dörttü, eksi dört yaptım. Topladım. Bunlar gitti. Eksi dört artı iki, eksi iki yaptım. Bak kalanı bulduk, gördün mü? Bu kadar uzun işlem yapmadan da bulabiliyormuşuz yani. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet hocam.
Anlaşıldı.
Evet. Gençler bakın bu polinomu bu polinomun bölümünden elde edecek kalanı bulalım diyor. Yapman gereken sadece arkadaşlar şu bölen polinomu sıfıra eşitlemekmiş. Arkadaşlar yapmam gereken neymiş? Bölen polinomu, yani şu polinomu sıfıra eşitlemek. iki x eksi biri sıfır yapan x değeri iki eşittir artı bir. Buradan her tarafı ikiye böldüğümde x eşittir bir bölü iki oluyor. X yerine bir bölü iki yazacakmışız bakın arkadaşlar. Biz de bu polinomda x yerine ne yazıyoruz? bir bölü iki yazıyoruz. X yerine bakın bir bölü iki yazacağım. Şuraya bir bölü iki yazıyorum bakın arkadaşlar. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Eksi iki çarpı bir bölü ikinin üçüncü kuvveti. Eksi bir bölü iki eksi üç. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bir bölü on altı yapıyor. bir bölü ikinin üçüncü kuvveti bir bölü sekiz yapıyor. iki ile sadeleştirdim bir bölü dört yaptı. Eksi bir bölü iki, evet, eksi üç. Şimdi on altı, dört ve ikinin en küçük ortak katı on altı. Burayı dört ile genişletiyorum. Burayı da sekiz ile genişletiyorum. O zaman ne buluyorum? bir eksi dört eksi sekiz bölü on altı eksi üç. Bunu düzenlerseniz bir eksi on iki eksi dört eksi dört sekiz daha eksi on iki eksi on bir yaptı. Eksi on bir bölü on altı eksi üç. Çapraz çarptığım zaman eksi kırk sekiz yapıyor. Eksi on bir eksi kırk sekiz bölü üç. Bu da eksi elli dokuz bölü üç bulmuş oluyor. Demek ki şu polinomu şu polinomu böldüğümüzde bakın kalan ifade neymiş? Eksi elli dokuz bölü üçmüş. Gençler dersi bitirdim. Allah'a emanet. on beş Şubat'tan sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam. İyi günler.